Ankara Eczacı Odası Başkanı Taner Ercanlı, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun, T İ T C içerisinde kanser, diyabet, hormon, tüp bebek tedavisi ilaçları ile bazı antibiyotiklerin bulunduğu beş yüz sekiz kalem ilaca yüzde bir ile yüzde iki yüz arasında değişen oranlarda zam yaptığını söyledi. Bazı ilaçlarda zam oranının yüzde iki yüzü aştığına dikkat çeken Ercanlı, eğer bu sistem toptan çözülmezse Haziran ayından itibaren birçok ilaca erişimde sıkıntı yaşayacağız, dedi. Nitekim dün itibariyle T İ T C piyasada bulunurluğu sıkıntıda olan beş yüz sekiz tane ilacın, bazılarını yüzde iki yüzü aşan oranda fiyatlarını güncelledi. Diyaliz solüsyonları fiyatlarında da artış yapıldı. Ülkemizde geri ödemede yüzde doksan civarında Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından geri ödeniyor. Hem kamunun hem de hastanın hasta katılım payları artmış olacak. Burada bizim için önemli unsur hastanın ilaca erişebilmesi birinci kriter. Özellikle bazı üretilemeyen serumlar vardı. Onlar da yüzde iki yüzün üzerinde artışlar gördük. Ama genel anlamda yüzde birden başlayıp yüzde iki yüze kadar ürünün çeşidine göre değişen oranlarda bir fiyat artışı söz konusu. Hiçbir zaman ilaca erişimde sorun yaşanmaması gerekiyor. Sorunların ortadan kaldırılması için de sektörün tüm temsilcilerinin dikkate alındığı yeni bir fiyat kararnamesi ve Sosyal Güvenlik Kurumu geri ödeme sisteminin oluşturulması gerekiyor. Aksi takdirde biz bu sorunları birkaç ayda bir konuşur hale geleceğiz. Önümüzdeki yıla göre ortalama Merkez Bankası Euro kurunun planına baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında yüzde elli yedi altmış iki arasında bir fiyat artışı anlamına geliyor bu ilaçlarda. Dolayısıyla sadece kur odaklı bir sistem maalesef bizim sorunumuzu çözmez.